Sayın Divan, Sayın İl Başkanım, Türkiye Belediyeler Birliği Başkanvekilim ve Mersin Büyükşehir Belediye Başkanım, değerli milletvekillerim, ilçe başkanlarım, ilçe belediye başkanlarım, kadın kollarım,
Müdahale edelim başkanım dedim. Niye diyor, ben diyor başkanım konuşurken müdahale ettim mi ki diyor, oradan işaret ediyor.
Muhtarlarımız, demokratik kitle örgütlerinin değerli temsilcileri, sevgili basın, en önemlisi bu partinin cefakar ve vefakar üyeleri, delegeleri, hepinizi en devrimci duygularımla selamlıyorum. Hoş geldiniz. İki konuşmacının olması bir avantaj diye düşündüm. Konuşulacak çok şey var. Ee, İl Başkanım, Vahap Seçer Başkanım, milletvekillerim bunları dile getirdiler. Özetle çok kısa bir konuşma yapmak istiyorum. Bugün burada yalnızca bir kongre yapmıyoruz, bir vicdan muhasebesi, bir yön tayini, bir yüzleşme de gerçekleştirerek geleceğimizi örüyoruz. Bu parti makarna kömüre yetinenlerin değil, sorgulayan, düşünen ve direnenlerin partisidir. Biz bu çatının altında bir makama tapınmak için değil, bir davaya inanmak, çocuklarımıza onurlu bir gelecek bırakmak için girdik. Buradan dönüş yok ve hep birlikte başaracağız. Bizler bu partiyi kuran iradenin fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür anlayışından geldik. Bizim anlayışımızda tek adamlık yok. Biz ortak akıldan yanayız. Biz geleneklerimizde, geleneğimizde sadakat kültürü değil, sadakayı, sadakatı ilkelerimize duyarız. Biz kaybedilen seçimleri sorgulamazsak kaybettiren düzeni de aşamayız. Bizi ötekileştiren, ötekileştirenlerden korkarsak değişimden de umudu keseriz. Bunca derinleşen yoksulluğa, yolsuzluğa, yasaklara, liyakatsiz ve adaletsizliğe karşı uzak ara fark atamamamızı da sorgulamamız gerekir. Ve bunun birliğimizden, beraberliğimizden, öncelikle partili evlatlarımıza sahip çıkarak, onların kolundan tutarak başarabileceğimize inananlardanız. Yoldaşlarım, İnançla direnenler her zaman sonunda kazanır. Direnç bizim harcımız, kararlılık ise kimliğimizdir. Bugün burada korkunun değil, umudun, inancın ve kararlılığın dili konuşuyor. İktidara yürüyoruz. Kırgınlıkların değil, ümit, umudumuzu büyüteceğiz. Örgüt iradesinin sesini yükselteceğiz. Emeği sözde değil, özde değerli kılacağız. Unutmayalım. Biz tek adamla karşıyız. Baş olmaya değil, aş olmaya geldik, aş olmaya geleceğiz diyenlerdeniz. Bu davayı yeniden halkın umudu kılmak bizim tarih karşısındaki borcumuz, kadına, çocuğa, ezilene karşı sorumluluğumuzdur ve başaracağız. Vahap Seçer Başkanımızın, C H P'li belediye başkanlarımızın sosyal projelerini ülkeye yaymak, halkın iktidarını kurmak için var gücümüzle savaşacak ve çalışacağız. İl Başkanımız ve adayımız Sayın Koral Ömür Başkanımına, yönetimine başarılar diliyorum. Yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi, yaşasın halkın iktidarı. Selam olsun Silivri'ye, selam olsun direnenlere. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sayın Hüseyin.